Kalça problemlerinde bacaklarımızın ön ve arka tarafındaki kas grupları çok önemli rol üstlenmektedirler. Hele özellikle topuklu ayakkabı giyenlerde, oturanlarda, uzun süre o sedanter dediğimiz oturma, uzanma hayatı geçirenlerde arka kas zincirlerinde kısalıklar başlar. İşte bu arka kas gruplarının kısalmasıyla birlikte yani bizim leğenimizin o kemiği arkaya doğru sürüklenmeye başlar. İşte bu durumda da nedir? Kalçayla o femurumuzun başının oturduğu yuvalar, aynı zamanda sakroiliak bölge dediğimiz arkadaki ankilozan spondilit hastalardaki sakroiliak eklemin kilitlenmesi gibi problemler ortaya çıkar. İşte bununla ilgili tedbirler almamız lazım. Şimdi size arka kas gruplarındaki o hamstring tabir ettiğimiz kaslarımızdaki kısalığın giderilmesi için bir kısım yöntem uygulayacağım gibi siz de bununla ilgili evde bu yönteme başvurabilirsiniz. İşte bu kalçadaki problemin toparlanması için arka kas gruplarındaki kısalığın giderilmesi gerekiyor. Onun için öncelikle kalçadaki kısıtlılığın arka kas gruplarına bağlı olup olmadığını öncelikle bir tespit veyahut da işaretlemeniz lazım kendinizce. Bunun için de kişi oturacaktır ve dizlerini bükmeden mümkün olduğu kadar ulaşmaya çalışacak. Bu pozisyonda ulaşabildiği seviyeyi ya ölçeceğiz ya da tahmini olarak bakmış olacaksınız. Bundan sonra kişi uzanıyor ve kısa olduğunu düşündüğümüz taraf ama aynı zamanda diğer tarafta çalışacağız. Dizini bükmeden düz bir pozisyonda kolumuza veyahut omuzumuzun üstüne almış olacağız. Aynı zamanda da elimizle pelvis dediğimiz o leğen kemiklerinin o bir çıkıntılı kemiğimiz var orada. Siyas tabir ettiğimiz kemiğimiz. Oraya elimizi koyuyoruz ve bu kontrol mekanizmasıyla leğen kemiğinin hareket etmeden arka kas gruplarını çalışacağız şimdisinden. Bunun için de kişi nefesini alacak, tutacak ve bu esnada 5 saniye ile kolumuza baskı uygulayacaktır. Ve uyguladığı baskıdan sonra nefesini verecek ve biz de bacağını biraz gerdirerekten yeni sınıra doğru taşımış olacağız. Sonra tekrar nefesini aldı, tuttu ve bu esnada 5 saniye baskı uyguladı ve gevşediğinde tekrar biz onu yeni bir sınıra doğru taşımış olacağız. Buradaki diğer kontrol mekanizmamızla elimizle leğenin kalkmaması için, hareket etmemesi için sınırımızı koruyacağız. Yani leğen kalkmayacak, sadece bacağın arka kas gruplarını çalışmış olacağız. Bu şekilde 4-5 döngü uyguladıktan sonra bacağımızı bırakıyoruz. Aynı uygulamayı diğer taraf için de uyguluyoruz. Ondan sonra ise kişi tekrar az önceki yaptığımız öne doğru ulaşma testini uyguluyor ve daha fazla ileriye doğru taşıdığımızı tespit ediyorsak o zaman şuna kanaat getiriyoruz ki nedir?
Kalçadaki kısıtlığımızın temel problemlerinden birisi de arka kas zincirlerindeki kısalıktır. Bu şekilde evde dahi kendiniz hem test edebilir hem de o topuklu giyen hanımlarımız veyahut işte uzun süre oturan kişiler arka kas zincirlerini gevşeterekten kalçadaki problemin bir nebze dahi olsun önüne geçmeye çalışabilirler.